Selam arkadaşlar, yine ben Planet Crafter'ın ikinci finaline hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar orada bir tuhaflık vardı. Ya unuttuğumuz bir şey vardı. Ben onu düşündüm oyunu kapattıktan sonra. Çünkü tek bir seçenekle hemen ayrıldık ve cezalandırma falandan bahsettiler. Tutuklu falan olduk. Şimdi biz anahtarları toplamıştık biliyorduk. Biliyorsunuz muhafız anahtarlarını toplamıştık. 10 tane anahtarımız var. Bu anahtarları oraya koyup gitmeyi deneyeceğim. Zaten üzerime aldım anahtarları. Şöyle direkt gidiyoruz arkadaşlar. İkinci final. Hadi bakalım. Yine kurtulamadınız. Nereye gidiyoruz oğlum? Buraya değil lan. Old Base'e gidiyoruz. Bunları koyacağız oraya arkadaşlar. Şimdi deneyelim bakalım. Öyle olur mu ya? Yok cezalısın, şöylesin, böylesin. Ya yer miyiz biz onu? Muhafızların yerlerini bulmuşuz. 10 tane abi, bunları koy abi buraya. Tamam mı? Konteyneri boşuna mı yapmış adam? Evet, deniyoruz. 1, 2, 3, haydi bakalım. Evet işte bu ya. Biz bunu yapmıştık ve gittik, hemen bir şeyler oldu. Gezegeni terk edin. Bazı gardiyanların hala hayatta olduğuna ve sizi kabul edeceklerine güvenin. Bunu seçiyoruz. Hadi bakalım. Bu nasıl olacak? Öncekinde gemi gelmişti. İlk finali izleyenler. Oba, bunda portal vardı. Ha, portalla gidiyoruz. Vay be. Evet. Bizi takip edenler bilsin ki kaderimiz kıyamettir. Devam et. Umut tek danışman olamaz. Bazen hayat bir yol bulmaz. Vay. Bazen gelecek parlak değildir. Bir muhafız. Portala bak nereye, ne güzel görünüyor buradan. Abi şu cennet yerden ayrıldık ya. Çok güzeldi be. Ulan ne emek harcadık şuraya bu hale getirmek için. Evet, ikinci finalde böyleymiş arkadaşlar. Güzel, bunu da yapmış olduk. Tamam, yine aynı sahneler bitti. Buna da şu yeni aldığım kulak içi kulaklığı deneyeyim dedim. Böyle de rahatım. Sürekli kafamda ağrı yapıyor. Evet, görüşürüz o zaman. Ay bitti ya.